Ben uzun seneler tekstil firmasında çalışarak geçimimi sağladım. Maaşım iyi olsa da bana az geliyor, daha kolay yoldan para kazanmak istiyordum. Hafta sonları tatildi. Bir cuma günü paydos etmiş eve dağılırken aynı işte çalıştığımız tek arkadaşım olan Ferdi'ye gel bana gidelim bir şeyler içeriz dedim. Yok, benim başka işlerim var. Pazar akşamına kadar anca biter dedi. Hayırdır, bir şey mi oldu dedim. Gelince konuşuruz, şimdi acelem var deyip gitti. Ben de üzerinde pek durmadım. 2 gün evde olacağımdan biraz alışveriş yapıp eve gittim. 2 günü hiç dışarı çıkmadan evde geçirdim. Pazartesi işe gittim. Ferdi'nin olmadığını fark ettim. Çay arasında aradım. Cevap vermedi. O gün Ferdi gelmedi. Merak etmiştim. Başına bir şey mi geldi acaba? En son cuma günü görmüştüm. Bir yere gidecekti. İş çıkışı onun evine gittim. O da benim gibi yalnız yaşıyordu. Kapısını birkaç kez çaldım. En son kapıyı açtı. Ferdi'nin yüzünde çok garip bir ifade vardı. İyi misin? Arıyorum arıyorum cevap yok. İşe de gelmedin dedim. Ferdi beni içeri davet etti. Gel içeri konuşalım dedi. İçeri geçtim. İlk başta sanki anlatmak istemiyordu ama sonra başladı anlatmaya. Ben hafta sonu define aramaya gittim dedi. Böyle şeyler çok da dikkatimi çekmemiştir hiçbir zaman. Ama Ferdi öyle bir anlatıyordu ki o dakika çıkıp define aramaya gitmek istedim. Birkaç haftadır gidiyormuşlar, birkaç kişi. Her defasında bir şey buluyorlar fakat bu defa eski bir Ermeni köyünde 50 altın bulmuşlar. Bu sebepten Ferdi işten ayrılmış. Ben de sizinle gelebilir miyim dedim. Ferdi sanki bunu söylememden korkuyordu. Anlaşılmaz cümleler kurmaya başladı. Ben anladım ne demek istediğini. Tamam lan tamam kıvırma dedim. Bozulmuştu hemen. Ne kıvırması, tamam gel dedi. Yok istemiyorum deyip kalktım. İlk baştaki tavrına bozulmuştum. Ne de olsa tek arkadaşımdı. Ondan böyle bir şey beklemiyordum. Ben olsam ilk işim onu yanımda götürmek olurdu. Kafamda Ferdi'yi bitirerek oradan ayrıldım. Eve gittim. Sinirlerim bozulmuştu. Ben ilk başta zaten şakasına söylemiştim. Onun öyle geveleyerek konuşmasına bozulmuştum. Öylesine uzanmış TV izliyordum. Aniden aklıma internette define aramak hakkında bakmak geldi.
Yüzlerce ipuçları vardı define için. Günlerce aradım. Ben senelik iznimi alıp büyük babamın köyüne gidip orada bakmak istiyordum. Çünkü oralarda çok fazla söylentiler duymuştum zamanında. Epey bilgi topladım. Dedektör gibi şeylerden aldım ve büyük babamın köyüne gittim. 3 senedir hiçbir akrabamın evine gitmemiş ve kimseyi görmemiştim. O yüzden beni gördüklerine çok şaşırmıştılar. Ben köyde de birkaç gün sordum, soruşturdum. Define gibi şeyler nerede görülmüş, duyulmuş diye. Ama herkes kulaktan dolma hikayeler anlatıyor, bir yerleri söylüyordular. Define için geldiğimi biliyordular ama kimse benimle gelmeyi teklif etmedi. Hatta benim de bu tür işlere girmemi istemiyordular. Ben en son kimseyi dinlemeyip kendim aramaya başladım. Bir tür iz, işaret arıyordum. Bir gün akşama kadar iz peşinde gezindikten sonra biraz dinlenmek için bir kayanın üzerinde oturdum. Dedektör de yanımdaydı. Öylesine elime alıp kurcalıyordum. Aniden tam oturduğum kayalıkta ötmeye başladı. Dedektör her ne bulmuştuysa kayalığın içindeydi. Etrafında ötmüyordu. Sadece bir noktada ötüyordu. Kayalığı kıracak ve kazacak bir şey yoktu elimde. Ben de çok geç olduğundan eve gidip yarın kazmayla gelirim diyerek eve gittim. Sabah ilk işim erkenden kazmayı alıp oraya gitmek oldu. İnanır mısınız, kaya çelik gibi sertti. 3 tane kazma kırıldı. En son kayalığın küçük bir kısmını kırdıktan sonra eskiden kazıldığına dair izler çıktı ortaya. Ve kazmak daha kolay oldu. Kazdığım yerden demir gibi kutu çıktı. Kutuyu kazmanın yardımıyla açtım. Kutuyu açtığımda gerçekten de hayal kırıklığına uğradım. Kutunun içinde cam şişe vardı. Şişeyi incelediğimde üzerine kazınarak Arapça harfler ve garip simgeler vardı. Üstü tıpalı ve tıpanın üstünde yıldız resmedilmişti. Şişenin tıpasını zor bela yerinden biraz oynattım. Dakikalarca uğraştıktan sonra tıpasını açtım. Tıpası açılır açılmaz yüzüme vuran rüzgarla kendimi kaybettim. Kayalıktan yere düştüm. Kolum sakatlanmıştı ama pek ciddi bir şey olduğunu düşünmüyordum. Akşama kadar uğraşmıştım bir hiç uğruna. Sinirim bozulmuştu. Küfürler ederek eve gittim. Uyuduğum odaya gidip uzandım. Gün boyu uğraşmıştım define bulma hevesiyle. Zamanın nasıl geçtiğini bile anlamamıştım. Sadece boş bir şişe için.
Yorgunluktan çok sürmeden uykuya dalmışım ve çok garip bir rüya gördüm. Yine o kayalıktaydım ve o taşın üzerinde oturuyordum. Uzaktan birinin bana geldiğini görüyorum. Kalkıp ona taraf gitmek istiyorum fakat kımıldayamıyorum. Bana yakınlaştığında gelenin çok güzel bir kadın olduğunu gördüm. Yanıma geldi ve sen bana yardım ettin. Ben de sana yardım edeceğim dedi. Onun kim olduğunu soracağım esnada uyandım. İçgüdüyle etrafıma baktım. Kimse yoktu. Gereksiz bir rüya olduğunu düşünerek tekrar uyudum. Sabah kalktığımda biraz kendime gelmiştim. Fakat dünkü hayal kırıklığından sonra tüm hevesim kırılmıştı ve geri dönmeyi düşünüyordum. Akrabalar bırakmadı. Geldiğinden beri doğru dürüst yüzünü gördüğümüz yok diye. Burada birkaç gün daha kalmaya karar verdim. O günü öylesine köyde akşama kadar boş boş gezerek zamanımı doldurdum. Ama içimde anlam veremediğim bir sıkıntı vardı. Sanki arkamda biri beni hep takip ediyormuş gibiydi. Ama kimseyi göremiyordum. Akşam biraz konuşup gülüştükten sonra herkes yatmaya dağıldı. Ben de uyuduğum odaya gittim. Yatağıma uzandım. Öylesine boş boş tavanı izliyordum. Kapının yavaşça açılmasını duyduğumda yüzümü kapıya çevirdim. Kapıda bir kız vardı. Hemen yatağımda doğruldum. Buyurun, kime bakmıştınız dedim. Misafir gelmiş diye düşünerek. Oda karanlıktı ve kız konuşmadı. Ayağa kalkıp ışığı açtım ve olduğum yerde donup kaldım. O geçen gece rüyamda gördüğüm kadındı. Onu gördüğümde rüyam aniden aklıma gelmişti. Sen bana yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim dedi. Zıplayarak yatağımda uyandım. Hayır, bu rüya değildi, adım gibi emindim. Hatta ışıklar bile açıktı. Ne oluyor iki gündür böyle? Bir anlam veremiyordum. Kalkıp biraz hava almak için cama çıktım. Ve o kadını bahçede durmuş bana baktığını gördüm. Tüylerim diken diken camdan ona bakıyordum. Ağzını konuşur gibi kımıldatmaya başladı. O an onun sesini kafamın içinde duyuyordum. Bana yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim. Kimseye benden bahsetme dedi ve kayboldu. O gittikten sonra bile en az 10 dakika yerimde donup kaldım. Halüsinasyon mu görüyorum, deli mi oluyorum diye düşünmekten kafayı yemek üzereydim. Bunları düşünmemeye çalışarak uyumaya çalıştım. Tekrar rüyama o kadın gelmişti. Sen beni kurtardın. Ben 56 senedir o şişede kapalıydım. Sen beni kurtardın dedi.
Bundan sonra her zaman senin yanındayım. Kazı yaptığım kayalığın oralardaydık. Bir yeri işaret etti ve gel burayı kaz dedi. Uyandım. Sabah olmuştu. Kaybedecek bir şeyim yoktu. Gidip bakacaktım. Birkaç güne gidecektim. Şimdi gidip oraya bakmasam hep kafama takılacaktı. O yüzden birer kazma kürek alarak oraya gittim. Kadının gösterdiği yer tam olarak aklımdaydı ve bulmam uzun sürmedi. Orayı kazmaya başladım. Yarım saattir ki kazıyordum ve hayvan derisine benzer bir şey buldum. Çıkardım hemen. Çıkarıp içine baktığımda hayrete düştüm. Yerden çıkardığım derinin içinde altın vardı. O anki sevincimi ifade edemem. Dünyalar benim olmuştu. O esnada arkamda birinin olduğunu hissettim. Arkama döndüğümde rüyamda gördüğüm o kadını gördüm. Tüm hislerim karışmıştı. Korku, minnettarlık, sevinç, nasıl davranacağımı bile bilemiyordum. En son sen gerçek misin dedim. Boş gözlerle bana bakıyordu. Senin gerçek olduğun kadar dedi. Sen kimsin dedim. Sen beni kurtardın. O yüzden sana her şeyi söyleyeceğim. Seneler önce bizi bu köye musallat ettiler. Bir hüddam gelerek en tehlikeli olanlarımızı yakarak öldürdü. Ve bazılarımızı da yakalayarak benim gibi hapsetti. Bizleri birbirimizi asla bulamayacağımız, kurtaramayacağımız yerlere sakladı. Ve kendi emrinde olan cini her birimize gözcü koydu. Çok uzun seneler geçti ve o hüddam öldüğünde görevlendirdiği cinler de gittiler. Ama biri beni kurtarmadığı sürece oradan çıkamayacaktım. Sen beni kurtardın ve bana inanman için bu altınların yerini gösterdim sana dedi. Şaşırıp kalmıştım. Sen bir cin misin dedim. Hiçbir zaman bir cini insan kılığında göreceğim aklımın ucundan değil geçmek, başkasından duysam deli derdim belki de. Ama şimdi karşımda biri bana cinim diyordu. Ona dokunmak için elimi uzattım. Ona dokunur dokunmaz ürpermiştim. Ondan korkmuyordum. Garip bir şekilde güven hissediyordum. Sen gerçekte nasıl görünüyorsun dedim. Bunu asla bilmek istemezsin. Bizim gerçekte nasıl göründüğümüzü kimse bilemez. Bizi nasıl görmenizi istiyorsak öyle görürsünüz. Ve gerçek görüntümüzü görürsen aklını yitirirsin dedi. Bu konuşmasından sonra biraz korkmuştum. Bunu hemen anlamıştı. Benden asla korkma, sana zararım dokunmaz. Sen istediğin zaman yanında olurum dedi ve ortalıktan kayboldu.
Bu yaşadıklarımın hala hayal mi gerçek mi olduğunu düşünürken hala yerde duran altınları fark ettim. Onları aldıktan sonra kazdığım yeri kapattım ve kazma küreği kimsenin göremeyeceği bir yere sakladım. Yine zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştım. Saat akşam 5 olmuştu. Köye indim. Altınları kimseye söylemeyecektim. Akrabalar yine her zamanki sorularını sordular. Fakat kimseye bir şey demedim. Köyde bir gün daha kaldıktan sonra evime geri döndüm. Eve girdiğimde kanepede oturmuş o cinin buraya da gelip gelmeyeceğini düşünüyordum. Bu esnada odalardan birinin kapısı açıldı ve o kadın çıktı odadan. Beklemediğimden korkumdan o an bağırmıştım. Fakat kendimi toparlamam fazla sürmemişti. Ben gittiğin baktığın her yerdeyim dedi. Bir şey demedim. Yarın ilk iş altınları bozacak güvenilir birini bulmaktaydı. Samimi olmasak da tanıdığım birkaç kuyumcu vardı. Yarın onları bir yoklardım. Kime güvenirsem ona satacaktım artık. Sabah 10 gibi uyandım. Kahvaltıdan sonra ilk kuyumcuya gittim. Aynı semtte olduğumuzdan uzaktan tanıyorduk birbirimizi. O yüzden onunla yalnız konuşmam gerektiğini, sormam gereken bazı şeyler olduğunu söyledim. O da beni arkasında olan iki kapıdan birine davet etti. Ona bir arkadaşım define aramaya çıkmak istiyor. Eğer bulursa siz almak ister misiniz dedim. Adam biraz düşünür gibi oldu. Sonra bu konuyu konuşmak için önce onları görmem gerek. Çok riskli bir konu. O an fark ettiğim şey ile hayrete düşmüştüm. Adamın aklından geçenleri biliyordum. Tam olarak aklından geçenler. Büyük ihtimal elinde altınlar var. Ya çalmış ya da gerçekten de bulmuş. En doğrusu kastettiği şeyleri getirdiğinde polise bildirmekti. Ben duyduklarımla dehşete düşmüştüm. Hemen ayağa kalktım. Ve sonra yine uğrayacağım deyip buradan ayrıldım. Başka bir yere daha uğradım. Bu kuyumcu kendine hatırı sayılır derecede pay alarak anlaşmayı kabul etti. Altınları kuyumcuya verdim. Bunun devamı olursa sana yardımcı olurum dedi. Zaman kaybetmeden eve geçtim. Belki inanmayacaksınız ama o kadına alışmıştım. Her daim yanımda olduğunu biliyordum ve bundan hiç tedirgin olmuyordum. Bu arada size açıklık getirmem gereken bir şey var. O bana ismini söylemişti. Onun ismini bilinçli olarak yazmıyorum burada. Onu çağırdım. Varlığını hissediyordum. Bana altınların yerini gösterebilir misin dedim. Yanımda belirerek evet dedi. Ben sana altınların yerini gösterebilirim. Çoğu sahipli. Altınlara dokunduğun takdirde başına gelenleri önceden bilsen hayatta buna cüret edemezdin dedi.
Sana gösterdiğim altınlar benimdi. Sana teşekkür amacıyla verdim dedi. Başka altın istememem gerektiğini anlamıştım. Sen çocukken komşunuz olan yaşlı adam kayalıktan düşerek ölmüştü. Hatırlıyor musun? O hakkı olmayan definelerin peşindeydi. Buldu ama bedelini hayatıyla ödedi. Kanım donmuştu. Bahsettiği olayı daha dün gibi hatırlıyordum. Rüzgarda kayalıktan düşerek öldüğünü söylediler. Ben görmesem de söylentileri duymuştum. Cesedi çok kötü durumdaymış. Yüksek kayalıktan düşen insan öyle olur derseniz, peki ceset niye durduk yere kapkara olur? O zamanlarda kimse sebebini bilmemişti. Fakat uzun seneler sonra öğrendim. Aradan birkaç gün geçmişti. Altınları bozduktan sonra evden sadece işten ayrılmak için çıkmıştım. Ferdi'yi görmek için onun evine gittim. Kapısını ne kadar çaldıysam açmadılar. Komşusu çıktı. Orta yaşlarda bir teyzeydi. Buyur evladım, kime baktın dedi. Ben Ferdi'ye baktım, yok mu evde dedim. Teyzenin yüzü düştü, haberi yok mu oğlum dedi. İçimi bir korku kaplamıştı. Oğlum, bize de haber dün geldi. Birkaç haftadır zaten yoktu burada. Dün ev sahibi söyledi. Ferdi arkadaşlarıyla ormana mı gitmiş ne? 4 kişi gitmişler. Biri baygın halde ormanda bulunmuş dün. Öbürlerinden hala haberi yok. Onları arıyorlar gece gündüz dedi. Oradan ayrılır ayrılmaz Ferdi'nin babasını aradım. Adamın sesinden belli oluyordu duyduklarımın gerçekliğini. Hasan amca, daha demin bazı şeyler duydum. Doğru mu? Adamın telefondan ağladığını duyunca duyacağım haberden kaskatı kesilmiştim. 2 saat önce bulundular. İkindi ezanında defnedeceğiz dedi. Vakit kaybetmeden ilk otobüsle oraya gittim. Define yetişmemiştim. Cenaze evinde herkes fısıldaşarak konuşuyordu. Hasan amcaya başsağlığı diledikten sonra kendimi işe verdim. Ne iş varsa koşturuyordum. Çünkü bir dakikalık boş kalsam Ferdi ile son karşılaşmamız aklıma geldiğinde sanki böğrüme bir taş bastırılıyordu. 2 gün geçmişti. Yakınımda olan 2 kişinin konuşmasına şahit oldum. Biri 4 kişi gitmişler. Biri hala hastanede tedavi görüyor. 6 tane kemiği kırılmış. Hastanede yatan benim uzaktan bir akrabam. Anlattığına göre define için gitmişler ormana.
Onların nasıl olduğunu biliyor musunuz dedim. Adam anlatmak istemiyor gibiydi. Ben Ferdi'nin arkadaşıyım. Define için gideceği gün demişti bana dedim. Olayı biraz bildiğimi görecek olmalı ki anlatmaya başladı. 4 kişi gitmişler. Biri hocaymış. Hastanede yatan çocuğun anlattığına göre bunlar eski mezarları bulup kazıyor. İçinde olan altınları, değerli eşyaları çıkarıyormuşlar. Bunlar o zamanlar eski bir padişahın mezarı olduğunu duymuşlar. Her zamanki gibi toplanıp gitmişler oraya. İzlerden bulmuşlar mezarı. Hoca dua okumuş ve bunlar da kazmaya başlamış. Aradan fazla geçmemiş ki mezardan simsiyah bir yılan çıkmış. Ali, hastanede yatan çocuğun ismi, yılanlardan korktuğu için kaçmış kenara. Bayram adında üçüncü kişi elindeki kazmayla yılanı kenara çekmek isterken kuyruğunu koparmış. Yılan hemen çıktığı yere geri gitmeye başladığında Ferdi kazmayla önünü kesmek istemiş. İstemeden kazmayla yılanın başını ezmiş. Ulan öyle bir çığlık duymuşlar ki Ali bayılmış. Ali anlatıyor. Kendime geldiğimde olanları hatırlamam biraz zaman aldı. Herkes başımda toplanmış, biri yüzüme su vuruyordu. Neydi o ses? Hangi ses? Yılanı ezerken çıkan ses dedim. Deli misin oğlum? Ne sesi? Biz ses falan duymadık. Sen durduk yere düştün. Biz yılandan korkup bayıldığını zannettik dediler. Başka bir şey demedim. Kazılara devam ettik. Ben hala yaşadığım olayın etkisinden çıkamamıştım. Oysa sesi duyan sadece bendim. Hayal ettiğimi düşündüm. Kazı zamanı çok garip bir his beni sarmıştı. En çok da izleniyor hissi. Durmadan etrafıma bakıyordum. Çocukluğumda dedemin boynuna taktığı cevşeni elime alıyor, az da olsa rahatlıyordum. Sert bir cisme değen kazmanın bir şey kırdığı sesiyle birbirimize baktık. Heyecanla kazmayı bırakıp elimizle kazmaya başladık. Kazmayla kırdığımız bir insanın kafatasıydı. Ama altınları oradaydı. Mezarı tamamen açtık. Kemikleri çürümemişti. Ve bunun da bileklerinde, ayak bileklerinde, parmaklarında altınlar parıl parıl parlıyordu. Hepsini aldık ve burasının kazıldığı bilinmesin diye kapattık. Altınlarla birlikte arabamıza gittik. Araba ne yaptıysak çalışmadı. Bayram arabadan anlıyordu biraz ama arabanın bir sorunu olmadığını söyledi. Issız bir yer olduğundan arabada geceleyeceğimizi kararlaştırıp arabanın yanına oturduk. Saat geçti, şimdi bir şey yapamazdık. Benim korkum 10 kat daha arttı. Normalde korkan birisi değilim. Fakat anlam veremediğim bu korku her yanımı sarmıştı.
Etrafımızdan gelen fısıltı benzeri sesleri sadece benim duyduğumu sanıyordum. Hoca aniden dua okumaya başladı. Ben o heyecanla ayağa kalktım. Hoca dayanmadan dua okuyarak ayağa kalkıp arabaya işaret etti. Hepimiz arabaya girdik. Etrafımızdaki siyah gölgeleri sadece ben görmüyordum artık. Aniden arabanın üzerine bir şey düştü. Bayram öyle bir bağırdı ki kulaklarımın zarı patladı sanki. Hoca kesmeden sesini yükselterek dua okuyordu. İnanmayacağım bir durumda bulmuştum kendimi. Araba sallanıyordu. Aniden kendiliğinden gitmeye başladı. Ben cevşeni elime alıp sımsıkı tutarak dua okuyordum. Arabada herkes bağırarak bir şey okuyordu benim gibi. O an gördüğüm arabanın yolun sağ tarafında olan uçuruma doğru gitmesiydi. Atlayın dedim onlara ama kapı açılmıyordu. Son hatırladığım araba hızla düştüğünde ben arabadan uçup yere kapaklanmam ve keskin ağrılar oldu. Uyandığımda burada hastanedeydim. Ali'nin anlattıkları bunlar. Ali'yi 3 kişinin katili olarak cezaevine aldılar. Onun anlattıklarına kimse inanmadı. İnsanlar onların altınları çıkardıktan sonra onları öldürüp altınların hepsini kendine almış ve bu yalanları uydurmuş kanaatinde. Bense Ali'nin dediklerinde bir tane bile yalan olmadığını biliyordum. Yanımdaki cin bana anlattı. Hikayenin başında öldürdükleri yılan aslında o altınların korunması için konulan bir cin. Ali'nin bahsettiği cevşen zamanında çok güçlü bir hoca tarafından yapılmış. Ona o yüzden fazla bir şey yapamamışlar. Tabi bunu Ali de anlamış olmalı. En yakın arkadaşım Ferdi'yi çok özlüyorum. Onu son gördüğümde ona kırgın ayrılmamı kabullenemiyorum. Hem hırs yüzünden hem de kalkıştığım olaya inanamıyorum. Ne zaman bir hoca bulup onu kendimden uzaklaştırmak istesem beni engelliyor. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.